Şeyh Bayram Mahallesi'ne bugün Temizlik İşleri Müdürlüğü adeta çıkartma yaptı. Bütün sokaklarımız ilaçlı suyla dezenfekte yapılıyor. Bütün sokaklarımız temizlendi. Harfiyat da dahil olmak üzere. Başta başkanım olmak üzere Temizlik İşleri Müdürümüze teşekkür ederim.
Şeyh Bayram Mahallesi'ndeyiz. Hemen hemen her hafta farklı bir bölgede, Yeşilyurt'umuzun ayrı bir noktasında e, komple cadde, sokak, e, kaldırım, çevre düzenlemesi, hafriyat, atık ve benzeri e, temizlik çalışmasını e, Temizlik İşleri Müdürlüğümüzle birlikte yürütüyoruz. Ramazan ayı içerisinde özellikle de e, pandemi sürecinden dolayı e, temizliğe de ekstradan önem veriyoruz. E, tabii e, temiz yurt, e, yeşil yurt, e, bizler bölgemizde e, tamamen insanların rahatı, e, insanların hijyenik bir ortamda yaşayabilmeleri için ve e, temiz bir çevreye ulaşabilmesi için e, gece gündüz yirmi dört saat e, temizlik faaliyetlerini aralıksız devam ettiriyoruz. E, temiz yurt, yeşil yurt olarak bütün her bölgemizi, bütün yeşil yurdumuzu e, tertemiz etmeye devam edeceğiz diyorum.